Evet arkadaşlar. Evet. Eserimiz Yavuz Geliyor Yavuz. Bu eserde ölçümüz yedi sekizlik. Ve yedi sekizlik ölçünün iki artı iki artı üç versiyonu. Yani bir iki bir iki bir iki üç, bir iki bir iki bir iki üç, iki artı iki artı üç. Yani toplamda yedi sekizlik üçlü sonda. Okunuşu şu. Sol, la, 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 fa, sol, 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 mi, fa, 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 sol, la, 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 fa, sol, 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 mi, fa, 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 sol, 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 mi, fa, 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 re, mi, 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 do, re, re, sol, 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 mi, fa, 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 re, mi, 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 do, re, re, re. Söz. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Yavuz geliyor Yavuz da denizi yara yara. Kız seni alacağım da başına vura vura. Kız seni alacağım da başına vura vura şeklinde çalınışı. Arkadaşlar bunu çalarken yedi sekizlik ölçünün sekizlik tezene vuruşları ile ve dörtlük de diyebiliriz. Tezene vuruşlarıyla çalınışını yapacağız. Şu şekilde tam tara tara ra. Tam tara tara ra. Yani bir, bir, iki, bir, iki, üç şeklinde. Şöyle o da. Evet. Kapatabiliriz.